Karambit çok iyi. Alımlı şekli. Bu karambit ve yağmacı best. Gel, skinlerinin komplesi var.
Hey guys, my name is Ryan.
Hey guys. Kaç V P bu bilmiyorum. Oğlum gitseydik yüzde ellisini falan dağıtacaklarmış moruk.
Hey guys, my name is Ryan and welcome, welcome to Pexa. We have, so I'll get straight into it.
iki milyon dolar satar mı acaba o skin?
This is an exclusive world first.
Bak sana yemin ediyorum kanka. Bir Türk takımı gitseydi çoğu insan alırdı bu skin'i.
We have the bundle to show off as well as some other cosmetics that you can find for free, similar to the Arcane stuff a couple of weeks as well.
Sırf oyuncular da para kazan kazanacağı için.
Is that the net proceeds, at least fifty percent of them, will be going to the sixteen participating teams of Champions.
Karambit'e bak kanka, sen ne anlatıyorsun? Sen ne anlatıyorsun?
So if you support Fnatic, Cloud nine, X ten, Vivo Keyd, any of those teams, and you want to support them, you might want to buy the skin line as Karambit.
Bir tık daha uzun olsa kanka karambit mük. Bir tık daha.
Round the gun is your top frag in the game like this, and it kind of matches the whole Champions competitive side of stuff. I don't think <laughs> it'll be working for me very often, I'll say that much. Also, if you, you are not top fragging and you
Bu, bu bıçağa ne lazım biliyor musunuz? Ejder bıçak var ya, onun gibi bir şey lazım böyle. Efektif olarak.
have the gun and you pass it to a teammate. As we go into game, you'll notice that there are some brand new Karambit melee animations that aren't the same as the ones from first. Also, the instant you do of this skin line, and there's no unique reload or equip animations for this gun. It's very straightforward. There is a custom A D
Bu skin'in yüzde ellisi Champions'taki takımdakiler, takım oyuncu takıma direkt bağışlanıyor kanka. Bölünüyor para. Anladın mı? Kaç? on altı takım mı gidiyor? on altı takıma bölünecek işte para. Oyunculara gidiyor büyük ihtimal. Bilmiyorum. C S mantığı yapmışlar. Sticker. Bence m- güzel hareket kanka. Dota'da da var galiba öyle bir şey, yanlış bilmiyorsam.